Ankara, Mamuriye, Engürü, Angora ve binlerce yıllık tarihiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bugünün güçlü Türkiye'sinin başkenti Ankara. Cumhuriyet öncesi 30 bin kişinin yaşadığı küçük bir bozkır kentiyken, şimdi kendisine dünya kenti rotası çizmiş bir başkent. 5,5 milyonluk nüfusuyla Türkiye'nin en büyük ikinci kenti olan Ankara, sadece nüfusuyla değil, üretim gücü ve ekonomisiyle de Türkiye'nin lokomotiflerinden biri. Ankara Sanayi Odası, Ankara'nın 1000 yıllık üretim geleneğinden geleceğini üreten 55 yıllık güç birliği. 55 yıldır üretimde başkenti temsil etmenin sorumluluğuyla başkentin sanayisini sanayinin başkentine dönüştürmekte olan büyük güç. Ankara Sanayi Odası, başkentin idari ve statik bir yapı değil, üretimin merkezi olabilmesi için Ankaralı sanayiciler tarafından 1963 yılında kuruldu. 55 yıldır süren bu ilerleyişin ilham kaynağı, kuşkusuz Anadolu'nun 1000 yıllık üretim felsefesi, ahilik ve lonca sistemi oldu. Bugün sadece Ankara'nın değil, Türkiye'nin markaları da Ankara Sanayi Odası'nın şemsiyesi altında birleşiyor. Güç, azim, kararlılık ve vatan sevgisi. Ankara Sanayi Odası, üretimi temsil eden işte bu değerlerle yoluna devam ediyor. Üretimin ve sanayinin lokomotifi olan Ankara Sanayi Odası, sahip olduğu rakamların gücüyle görkemli bir gelecek inşa ettiğini ispatlıyor. 35 meslek grubunda 8 bin üye ve yaratılan 300 bin istihdam. Yılda 7 milyar dolara aşan ihracat. Ankara, adını verdiği sanayi odasının stratejik yatırımlarıyla bugün sadece sanayinin ve üretimin değil, yüksek teknolojinin de merkezi. Ankara'daki 13 organize sanayi bölgesi içinde yüksek teknoloji ürünü geliştiren ve üreten birçok firma, Ankara Sanayi Odası'nın kurduğu Sincan'daki 1. Temelli'deki 2. ve 3. organize sanayi bölgelerinde faaliyetlerini sürdürmektedir. Dev adımlarla geleceğe ilerleyen ülkemizin bağımsızlık anahtarı hiç kuşku yok ki yerli ve milli üretimdir. Ankara Sanayi Odası üzerine düşen bu sorumlulukla bağımsızlığın teminatı olarak gördüğü stratejik yatırımlarını ihtisaslaşmış organize sanayi bölgesi projelerine yönlendirmiştir. Savunma sanayinin yanı sıra enerji ve ilaç gibi ülkemiz adına hayati önem taşıyan alanlarda yerli ve milli üretim gerçekleştiren firmalara ev sahipliği yapmak yine Ankara Sanayi Odası'nın bir başka gurur kaynağıdır.
Savunma sanayinin ilk onunu oluşturan dev firmalar. Sağlık teknolojileri ve Ar-Ge'de Türkiye ikinciliği. Ayrıca Ankara sanayisinde verimliliği artıracak ve dijital dönüşümü sağlayacak model fabrika ve nükleer enerji konusundaki çalışmalarıyla da Ankara Sanayi Odası tüm Türkiye'ye örnek oluyor. Sanayinin üretim kapasitesi ve dinamizmini Ar-Ge'nin yenilikçi gücüyle birleştirerek geleceği üretmek, Ankara Sanayi Odası'nın sadece Ankara'nın değil, Türkiye'nin aydınlık geleceğini açtığı bir yol. Tekstil ve konfeksiyon, mobilya ve orman ürünleri, kauçuk ve plastik sanayi, döküm ve demir işleri sanayi, inşaat, gıda, ulaşım, makine, yazılım, elektrik ve elektronik sanayi, yerli ve milli savunma gibi birçok sektörde Türkiye'nin ve dünyanın en büyük isimleri aynı zamanda Ankara Sanayi Odası'nın da yüz akları. Odamız üyesi bu dev firmalar marka savaşlarında da Global Lig'in en büyük oyuncuları. Eğitim alanında geleceğin teknolojisi ve çağdaş bir sistemde eğitilen binlerce öğrenci, yakın gelecekteki büyük hedeflere ulaşmanın zor olmadığının sadece küçük bir göstergesi. Eğitim alanında gerçekleştirdiği yatırım ve desteklerle öncü ve örnek kimliğiyle yetişen ve geleceği aydınlatacak genç nesillerinde yorulmaz destekçisi Ankara Sanayi Odası, önüne koyduğu ihracat hedefine emin adımlarla ilerliyor. Bilgi ve birikimlerini her geçen gün daha da artıran, deneyimlerini paylaşan, sanayicinin taleplerini ilgili makamlara doğrudan ulaştıran, çözüm odaklı ve uluslararası standartlara bağlı kalan Ankara Sanayi Odası, vizyoner, geleceği okuyabilen ve hızlı refleksleriyle ulusal üretimin etkin bir temsilcisi. Ankara Sanayi Odası, 55 yılda ulaştığı hedeflerle Ankara sanayisinin sadece Türkiye'ye değil, dünyaya da açılan kapısı olması misyonunu daha da güçlendiriyor. Sanayi ve teknolojide başkenti lider yapma hedefiyle değerlerini her geçen gün katlayan Ankara Sanayi Odası'nın tüm çarkları 55 yılı geride bırakmanın gururuyla dönmeye devam ediyor ve edecek. Başkentimizin büyük gücü Ankara Sanayi Odası, Anadolu'nun mayası Ahi Evran'ın ışığında yarını daha da büyütecek. Ankara Sanayi Odası. Üretim geleneğimiz geleceğimizi aydınlatıyor.